Olmaz diye hiçbir şey yok. Topraklarımız verime kavuştu.
Size birilerinin inanıp destek vermesi lazım.
Verimsiz olarak bilinen topraklarımızı tarıma kazandırırken bir yandan da yapılamaz denileni yapmaya devam ediyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak verdiğimiz desteklerle çiftçinin ürün çeşitliliğini arttırıyoruz.
Korkuteli'ndeyiz, Antep Fıstığı Bahçesi'ndeyiz. Muhittin Başkanımız yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda bu konulara çok önem veriyor, çiftçimize çok önem veriyor. Biz de onun sayesinde bu destekleri, bu hizmetleri götürebiliyoruz. Geçen yıl 4000 tane Antep fıstığı fidesi hibe ettik. Verdiğimiz fidelerimizin de takibini yapıyoruz. Hepsi de tuttu. Özellikle su olmayan, sulanamayan alanlara yönelik uygun bitki çeşidi teşvikinde bulunmak istiyoruz ki örnek olsun, yapılamayan, olmayacak diye düşünülen türlerimizi, çeşitlerimizi, meyve ağaçlarımızı burada tanıtmak istiyoruz. Amacımız bu. Şöyle de bir söylem var. Antep fıstığı Antep'te olur. Öyle bir durum yok. Antep fıstığı Antalya'da da olur ve biz bunu başardık.
Daha önce burada Antep fıstığının yetişeceğini bilmiyorduk biz de. Ancak Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu bir araştırma sonucunda bizim topraklarımızda olabileceğini öğrendik. Aslında olamaz diye bir şey yok. Bu kırsal topraklarda, verimsiz toprakta bu Antep fıstığı olabiliyor. Başkanımız sayesinde ürün çeşitliliğimiz çoğaldı. Biz de var gücümüzle Antep fıstığı üretimine devam edeceğiz.
Yapıldıktan sonra her tarafta, her arazide, her verimsiz toprakta böyle fıstıklarımız güzel şekilde yetişir. İyi ki bu destekler var Muhittin Başkan'dan. Topraklarımız verime kavuştu. Teşekkürler Muhittin Başkan'a.